Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde taslak menüsünden yay komutunu tanıtacağım. Yay komutuna geliyorum. Gördüğünüz gibi bana 4 tane seçeneğimi vermiş oluyor penceremde. İlk seçeneğime geliyorum ve gördüğünüz gibi 3 nokta yay. Birinci noktamı belirliyorum, ikinci noktamı belirliyorum ve üçüncü noktamı belirleyerek ise yayımı oluşturuyorum. Burada tasarımcı yayı olarak kullan komutumuz var. İstediğiniz gibi normal bir şekilde yay oluşturabiliyorsunuz veya tasarımcı yayı dediğim zaman ise gördüğünüz gibi yayımın şeklini değiştirmiş oluyor. Parabol tarzında bir yay oluşturuyor. OK dediğimde ise gördüğünüz gibi tasarımcı yayımı kullanmış oluyorum. Yay komutuna geliyorum. İkinci seçeneğim ise başlangıç noktasını belirliyorum. Tasarımcı yayını kaldırdım. Bitiş noktasını belirliyorum ve bu bitiş noktasını yarıçap belirleyerek işlemi gerçekleştiriyorum. Gördüğünüz gibi buradan yarıçapımı ayarlayabiliyorum. 300 mm dedim. OK dediğim anda ise gördüğünüz gibi yayımı iki nokta ile yarıçapını belirlediğim anda oluşturdum. Yine bu komutta tasarımcı yayı olarak kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi tasarımcı olarak kullandım. Buradan konumunu belirleyebiliyoruz. Ne tarafa olacağını rahat bir şekilde ayarlayabiliyoruz. OK dediğimde ise gördüğünüz gibi yayımı tasarımcı yayı olarak kullanmış oldum. Siz de yayınızı iki şekilde oluşturabilirsiniz. Yay komutuna geliyorum. Bir üçüncü seçeneğim ise yine merkez noktamı belirliyorum. Bu merkez noktama bir nokta belirliyorum başlangıç noktası olarak ve bitiş noktasını belirlediğim anda ise gördüğünüz gibi yayımı oluşturdum. Yine saat yönünde veya saatin yönü tersinde gördüğünüz gibi oluşturabiliyorum. Tasarımcı yayı dediğim zaman ise yapmış olduğum yayımı şeklini değiştirmiş oluyor. OK dediğim anda ise gördüğünüz gibi yayımı oluşturdum. Yay komutuna geldim. Dördüncü seçeneğime geliyorum. Benden bir merkez noktamı istiyor. Merkezimi belirliyorum. Ve bu merkez noktasından yarıçap istiyor. Yarıçapımı da belirliyorum. Buradan da yarıçapımı belirleyerek gördüğünüz gibi işlem yapıyorum. Benden başlangıç açısını istiyor. Yani yayıma bir açı vermiş oluyorum. Ve bu açıya göre yayımı oluşturacağım.
145 derecelik bir açı veriyorum. Ya da 180 derecelik bir açı da olabilir. 45 derecelik bir açı verebilirim. İstediğiniz bir açıda başlayabilirsiniz. Yine gördüğünüz gibi yayımı belirliyorum. OK'lediğim anda ise işlemi gerçekleştirecek. Burada saat yönü ve saatin yönü tersi komutlarını görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi yine tasarımcı olarak dediğim zaman ise yayımı parabol tarzında oluşturmuş oluyor. OK'lediğimde gördüğünüz gibi yayımı oluşturdum. Bir diğer komutum ise yay parçası. Yay parçasını seçiyorum. Benden bir başlangıç noktamı istiyor. Herhangi bir noktayı seçebiliyorum. Seçtim yayımın uç noktasını, sağ tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi burada işlem yapabileceğim seçeneklerim var. Buradan derecemi belirliyorum. 45 derecelik bir açı dedim ve gördüğünüz gibi 45 derecelik bir açıyla işlemimi, yani yayımı oluşturabiliyorum. OK'lediğimde yayım oluştu. Yine bitiş noktasından 45 derecelik bir açıyla yayımı oluşturuyorum. İşlemi gerçekleştiriyor. Yine yay parçasına geldim. Sağ tık, başlangıç noktasını belirledim. Sağ tıklıyorum. 180 derecelik bir açı dedim. Bu başlangıç noktasını 180 derecelik bir açı ile yayımı oluşturuyor. Bu komutla anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.